Herkese bizden günaydın, hayırlı sabahlar. Muhterem <laughs> tam kar havası gibi olmuş. <laughs> Günaydın.
Merhaba arkadaşlar. Hayırlı pazarlar herkese.
Biz anca video açabildik.
Aynen. Bugün dışarı çıkmayacaktık ama en azından Damla Su'yu biraz gezdirelim dedik.
<laughs> Şöyle tutamadım. Heh. Bir daha tutayım.
Gezmek istiyor çünkü hanımefendi.
Bir tur şöyle bir Armutlu'yu gezeceğiz.
Aynen.
Armutlu küçük bir yer arkadaşlar. Ama Damla Su ev battığı için <laughs> sabah işte bir kahvaltı faslı. Ben evi toparladım. Muhterem Damla Su ile ilgilendi. O koridorda yürüme hareketlerini muhterem yaptı bugün sağ olsun. Ama yine de Damla Su'ya yetersiz kalıyor. İlla gezeceğim gezeceğim diye tutturuyor.
Onun da keyfi olsun bana bugün.
Hava yağmurlu olmasa yürüyüş yapabilirdik ama her an kara bulutlar ileride geziyor şu anda. <laughs> Yağabilir gibi. Ya Damla Su'ya şöyle bir bere takımı bakacağız. İlerideki BİM'e gidelim mi? İlk ona gidelim. Orada bere mere gelmişti geçenlerde.
Gideceğin yerde bakarsın.
Tamam. Öyle arkadaşlar. İşte ekstra bir şey yapmadığımız için anca kamerayı şu anda açtık. Dinlenebildi mi muhterem?
Fazla uyumak da bana iyi gelmiyor. Daha yorgun uyanıyorum. <laughs> Çalışmaya alıştığımız için herhalde.
Aynen. Ben işten çıktığımda öyle olmuştu. on dokuz yıl aktif çalışıp evde işte üç yıldır evdeyim. Çok ilk zamanlar koydu bana. Ondan sonra alıştım. Ama ev daha yorucu söyleyeyim. Ev işi, yemektir bilmem ne, onlar daha yorucu. Ama şükür hamdolsun. En azından her zaman söylediğim gibi sabah uyandığınızda nefes alabiliyorsanız, sağlıklıysanız en büyük mutluluk bu şu anda.
Aynen öyle.
Para, pul, her şey gelip geçici.
Allah sağlık sıhhat versin herkese. Sağlık olmadan bir şey olmuyor.
Evet. Şey diyor mesela e, az önce izlediğimiz bir video var. Belgesel niteliğinde İsveç'i gösteriyor. En mutlu ülkeler arasında işte beş ülkeden bir tanesiymiş ama e, ölüm oranı da En yüksek ülkelerden birisiymiş genç ölüm intihar girişimi. Sebep de neymiş arkadaşlar? Mesela öyle bir güzel ülkede yaşıyoruz ki şu anda. Dört mevsim güneş, işte e, bahar, ilkbahar, e, sonbahar. E, orada İsveç'te, Norveç civarında Aralık, Ocak, Şubat'ta hep karanlıkmış. Hiç güneş görmüyormuş. Aydınlık görmediği için insanlar bunalıma giriyormuş. Yani e, oldu yani bulunduğumuz yerinde kıymetini bilelim. Açık mıydı orası da açık gibiydi.
Hı.
Yani e, izlerken şok olduk. Re- refah seviyesi çok yüksek ama yani para mutluluk getirmiyormuş. Şunu da bilin. Aşırı derecede para var. Mutlular. Para konusunda mutlular ama e, parayı yiyecek yerleri yok. Akşamları A V M'ler falan beş altı gibi kapanıyormuş. Ondan sonra yani nasıl diyeyim size? Daha detaylı anlatacağım birazdan. Biz mağazaya geldik gibi. <laughs> Şok oldum yani. Ne oldu? Yok galiba.
Yo, yo, arabayı çekeceğim de ondan.
Tamam.
Ara sokağa bırakacağım.
Mesela ben o ülkelerde yapamam. İsveç, Norveç. Yani ben soğuk ülkede yapamam. Benim gideceğim ülkeler Dubai, <laughs> Avustralya. Sıcak ülkeler. Buradan da bak o araya girebilirsen dediğim mağazada. Açıksa oraya da bakabiliriz. Ha, burada da kalabilir. Köşe mi olur?
Ya.
Damlasu, bu konularda ne diyorsun anne? Ben her ülkeye ayak uydururum de. Bir de e, o belgeselden sonra gemiyle tur. Yine İsveç'e yolculuk. Bu aralar bizim ha, aynen o kadar güzel gemi.
Fin- Finlandiya'dan İsveç'e gittiler.
on bir katlı devasal bir şekilde. İçinde her şey var. Yok yok. Ama ben gemiyle de yolculuk yapamam. Uçağı da sevmiyorum, gemiyi de sevmiyorum. En güzeli araba yolculuğu arkadaşlar. <laughs> İyi bakalım, biz geldik. Görüşürüz birazdan. Biz gezmekten geldik. Dediğim e, bere e, takımını bulamadık. Ama bir markete uğradık. Marketten bir şeyler aldık. Şöyle kızları göstereyim. Allah'ım. Şunlara bakın. <laughs> Abileri bunlara mama aldı. Hayır, girme aşkım. Girme. Girme, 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 girme. Girme, girme. <laughs> Gelin bakalım.
Gel sen de gel tamam. Gel seveyim seni. Kızlar yemeklerini yiyorlar. Afiyet olsun kızlar. Acayip derecede hava soğudu bir anda. Resmen bir kar havası arkadaşlar. Normalde ekmek veriyordum ama bu sefer dedik bugün mama alalım. Ben mamayla doyduğunu zannetmediğim için ekmek veriyordum. Ekmek mesela üstüne sucuk ya da tavuk eti o tarzda. Ama eşim dedi hiç şey yapma. Biraz da mama da yesinler dedi. Maşallah nasıl yiyorlar. Mesela şöyle soğuk ortamdan şöyle kapalı yer var. İsterlerse şurada yatabilirler. Sokak hayvanlarını unutmayalım. Her zaman söylüyorum. Yediğiniz içtiğiniz şeylerden de arta kalan mutlaka bir şeyler kalıyordur. Verin arkadaşlar. Afiyet olsun kızlar size. Damlos'un da karnını doyurdum. Makarna yapmıştım ona. Ee, bir de geçenlerde bizim bir yakın ölmüştü. Onun helvasını getirmiş. Helvadan yedik. Çok öyle ekstra bir yemek yapmadım bugün. Öyle geçiştirdik. Muhterem e, sabah kahvaltısını çok güzel yapınca akşam yemeği çok tercih etmiyor. Damlasu naylonla oynamayı çok seviyor. Evet. Biz de ikimiz şöyle Nescafe yaptık. Şöyle balkonun şuradan dışarıdan, hani tam dışarıda çıkmıyoruz da çok soğuk ama muhterem oraya çıkıyor genelde. Kahvemizi yudumluyoruz. Allah'ım herkese böyle bu soğukta bırakmasın dışarıda. O kadar soğuk ki anlatamam. Muhterem de burada takılıyor. Nasılsın muhterem?
Tamam.
Kızlar yemeği yedi. Sana <laughs> dua edecek vallahi. O kadar mutlu oldular ki.
İyi. Beğendiler mi?
Evet, güzel yediler.
Peki.
Muhterem de pazarın tadını çıkartmaya çalışıyor bugün.
En azından soğuk havalarda işler ısınsın.
Aynen ya. Şimdi bir film açacağız. Yemek faslımız bitti. Damla suyla yürüme faslımız da bitti. Gezdirme faslımız bitti. Sıra filmde.
Ya bu hava zaten normal yani, Kasım bitiyor. Bugün ayın kaçı muhterem?
yirmi beş herhalde.
Ha, yirmi beş mesela bu havalarda daha ha, yirmi altıymış.
Yok, yirmi altıymış pardon.
Ee, bugünlerde daha da soğuk olması gerekirken e, biz düne varıncaya kadar gündüzleri bir güneş yaşadık değil mi?
Aynen.
Çok şükür Rabbime yine de Allah kimseyi soğukta moğukta bırakmasın. Bizim duman tutuyor vallahi. Doğalgazın dumanı. Bakalım bu ay kaç para gelecek? altı yedi aydır neredeyse Mart Nisan'dan beri sıfır geliyordu. Nasip bakalım. Öyle arkadaşlar, biz filmimizi seçelim. Keyif zamanı Damla Su. Evet, akşam keyfimiz arkadaşlar. Cipsi aldık. Birazdan sinema açacağım. O arada işte muhterem de cipsini mipsini aldı. Arkada şu anda. Damla Su'nun keyfine bakın. Şu anda buradan tabletten ona müzik açtım. Kulaklığını dinliyor benim kızım. Maşallah deyin de. Tabii bu dinleme mesela bütün çocuklarda da aynıymış. Bu oyun oynarken de beş dakika. beş dakikadan sonra sıkılıyorlar. Damla Su da iki üç dakika sonra bu kulaklıktan sıkılıyor. Ondan sonra tablete geçiyoruz. Şu anda şey yapmaya çalışıyoruz. Şu tableti ee, bir eliyle tutup bir eliyle şöyle çevirmesi için çok uğraşıyorum ama bakalım bay bay yapıyor herkese. <laughs> Damla Su. Damla Su. Damla Su. Akşam saatinde artık yapabileceğimiz bir şey yok. Soğuk.
Dışarısı acayip soğuk.
Evet, hayırlı akşamlar muhterem.
İyi akşamlar arkadaşlar herkese.
Haftada bir kere kendimize ödül cips alıyoruz. Her gün değil arkadaşlar. Yemeyin, <laughs> sağlıklı değil. Ama bugün ödül olsun, sinema izleyeceğiz. Damla Su da böyle müzik dinliyor.
Evet.
Nasılsın muhterem?
İyi şükür. Bir hafta sonunda sonuna geldik. <laughs> Yarın yine iş var. Ama şükür sağlığımız, saatimiz yerinde.
Aynen.
Bir sıkıntımız yok.
Evet.
Damla suyun keyfi yerinde oldu mu zaten biz de iyi oluyoruz.
Evet, sıkıldığı an. Evet, tamam bitti. <laughs> Çorapları da genç kolej çorabı gibi giydi. Damla Su. Niye çıkardın aşkım? Ha? <laughs> Neden çıkardın annem? Takalım mı bir daha? Hadi bir daha takalım.
Dur bak. Dur kızım bak. Biraz daha dinle bak.
Çok tatlı oluyorsun böyle.
Hı?
<laughs> Evet.
İyi.
E, çok da kullanmaması taraftarıyız. Hani saatlerce kulaklığı takmayacak.
Dur.
Ama bir iki dakikada olsa onun keyfine varsın istiyoruz ama. Evet, şımarma döneminde.
Ben dinleyeyim o zaman bak.
Evet.
Bak.
Aa, babası dinliyor. Aa, ver diyor, ver diyor muhterem. <laughs>
Tamam. Sana takalım. Hı.
Ay çok tatlı oldun Damlasu.
Evet. Ya.
Evet, bakışlara bakın artık. Havaya bakın.
Sen takmazsan ben takarım.
Çok havalıyım de arkadaşlar de. Hava öteşiyim ben de. Gözlerimden ateş fışkırıyor de. <laughs>
Tamam tamam.
Öyle arkadaşlar, böyle vakit geçireceğiz.